Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'de UC almayı göstereceğim. Bedava bir şekilde herkes alabilecek, sınırsız istiyorsanız yapabilirsiniz. Tabi uğraşmanız gerekecek sınırsız yapabilmeniz için. Öncelikle arkadaşlar şu an videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bir web sitesine geçiyoruz arkadaşlar. Oradan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, web sitemiz bu şekilde. Midas Buy. Buradan UC alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir etkinlik vardı. Kaldırıldı arkadaşlar. Ama benim size vereceğim linkle birlikte o etkinliğe ulaşabiliyorsunuz. Normalde şurada Lucky Draw yazıyordu arkadaşlar. Oyundaki Lucky Draw'ı Midas Buy'a atmışlar arkadaşlar. Bu etkinlik burada gözükmüyor şimdi. Benim size vereceğim linkle birlikte arkadaşlar girebileceksiniz. Burada herhangi bir şekilde gözükmüyor. Şimdi o linke geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, linke tıkladığınız zaman böyle bir site açılacak ve giriş yapmanız gerekecek. Ben şu anlık giriş yaptım. Mailim gözüktüğü için göstermek istemiyorum orayı. Şu sağ üst taraftaki, şöyle büyütebilirsem. Şuradaki arkadaşlar Türk bayrağının sağ tarafındaki ikona tıklarsanız girişinizi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonradan linke bir daha tıklayarsanız linke ulaşmak için arkadaşlar Discord sunucumuzda paylaşıyorum arkadaşlar. Discord sunucumuzun linki açıklama kısmında arkadaşlar. Discord sunucumuza gelip bu linke ulaşabilirsiniz. Kayıt olmak yetmiyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi burada etkinlikler var. UC var. Burada setler var arkadaşlar. Herhangi birini çıkarabilirsiniz buradan. Size kalmış. Herhangi birini burada çıkarabilirsiniz. Şansınıza bağlı arkadaşlar. Ama sınırsız yapmayı göstereceğim size arkadaşlar. Öncelikle buraya geldiğiniz zaman draw diyorsunuz. Sonra dediğiniz zaman diyor ki size yeterli değil diyor arkadaşlar. Sonra puan kazan diyorsunuz arkadaşlar. Üst tarafta mailim yazdığı için göstermek istemiyorum. Biraz aşağı indiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada günlük giriş yap var arkadaşlar. Şurada günlük giriş yapta burada günlük giriş yap var. Burada günlük giriş yap var. Bunu arkadaşlar almamız için UC almamız gerekiyor. Bunun için zaten buna Go dediğiniz zaman arkadaşlar böyle bir yer açılacak ve buradan satın alma işlemi yapabilirsiniz. Ücretsiz olarak oradan size puan gelecek. Geri bir dönelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz burada en üst taraftakini bunu alıyoruz arkadaşlar. Siz de Türkçe'de yazabilir. Eğer ki bilgisayardan girdiyseniz, bu arada bilgisayardan da girebiliyorsunuz. Bütün cihazlardan giriş yapılıyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar teslim alma tuşu var arkadaşlar. Türkçesi teslim almak. Siz de teslim almak veya böyle yazabilir arkadaşlar. Bu ikona tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bize puanımız gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi puanımız tanımlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 100 puanımız geldi arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Ve diğer puanımız da var. Şurada 30 puanımız gözüküyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yukarı çıkmıyorum. Burada mailim gözüktüğü için. Şöyle bir gördüğünüz gibi burada şu an çevirebileceğiz. Ve bunu arkadaşlar ben bugün alabildim. Çünkü yeni haftaya girdiğimiz zaman arkadaşlar bu yenileniyor.
Yani bir 7 gün süre değil arkadaşlar. Pazar günü izliyorsunuz diyelim ki bu videoyu. Pazar günü gece 12'ye girmeden yani 23.59'da aldınız bunu. Sonra bir dakika sonra bir daha girip gene alabiliyorsunuz 50 puanı. Eğer ki öyle bir şansınız varsa bu videoyu bu pazar günü izliyorsanız alın arkadaşlar. Daha sonradan gördüğünüz gibi burada puanımızı aldık. Daha sonra 100 puanımız yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu sayfa açıldı. Burada aşağı doğru indiğimiz zaman çevirebiliyoruz arkadaşlar ama biz bir inceleyelim burayı. Şurada 30 puan yazıyor. Burada 50 değerinde para var burada arkadaşlar. Burada 5 UC var, 10 UC var, 20 UC var. Siz burada böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu etkinliğin süresi zaten şu anlık burada yazmıyor arkadaşlar. Epey bir süreciye benziyor arkadaşlar bu etkinlik. Şurada gördüğünüz gibi burada süreli kıyafetler var. Bunlardan da çıkabilir. Şansınıza tamamen bağlı. Daha sonra da arkadaşlar çevirmek için şu tuşa basacağız. Ve çevirelim arkadaşlar. 20 UC'ye çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar gerçekten şanslı olduğumu düşünüyorum bu konuda. Sandıklar konusunda da çok şanslı olduğumu düşünüyorum. 20 UC'ye çıkardık. Şimdi bunu nasıl almaya bakacağız? Bu arada ben böyle beklemiyordum. Birkaç gün sonra bir daha gireceğim diye düşünüyordum. Neyse bakalım şimdi şuradan etkinleştireceğiz bunu muhtemelen. Evet arkadaşlar buradan oyun ID'mizi istiyor. Buradan PUBG'ye giriş yapıyoruz. Hala çok şaşkınım ya. Hemen şuradan bir ID'mi kopyalayayım. Bu kadar şanslı olacağımı düşünmüyordum. Bu arada bu şansın üstüne bir de klasik sandık açılımı yapmak istiyorum ama biriktiriyorum onları. Video çekeceğim. Şuraya da tıklayamadım, ellerim titriyor. Şunu kopyaladık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha sonradan şöyle bir gene aynı yere bir geçelim. Web sitemize geçiş yaptık gene arkadaşlar. Burada yapıştır diyoruz ve bitti diyoruz arkadaşlar. Daha sonradan OK dediğimiz zaman gördüğünüz gibi şöyle bu sayfayı dik yapmam gerekiyor. Burada arkadaşlar redeem diyoruz ve gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir daha bir yan çevireyim görebilin. Gördüğünüz gibi tanımlandı arkadaşlar. OK diyoruz. Hala çok şaşkınım ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 20 UC en yüksek değerli olan UC'yi çıkardık buradan. Gerçekten çok şaşkınım arkadaşlar. Bakalım gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi buraya. Gelecek şimdi arkadaşlar. Şu mesajlara tıkladığımız zaman bu ne? Buraya gelecek muhtemelen. Gelmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar normalde şuraya sistem kısmına gelmesi gerekiyor. Ama ben muhtemelen bir şeyi yanlış yazdım arkadaşlar. Bir daha bir kontrol edeyim. Oyundan çıkış yaptım, bir daha girdim. Muhtemelen arkadaşlar gönderilmedi. Evet arkadaşlar şimdi küçük bir gameplay'imiz olacak. Onu da izleyebilirsiniz.
The blue team has scored for the first time! Reloading!
Şurada M24'lüye yardım edelim.
Expired! Cover me! Kill! Expired!
Paslanmamışız M200'de ya. Uzun zamandır oynamıyorum. Groza ile birazcık oynayayım. Bu arada arkadaşlar yaptığımız etkinlikle ilgili küçük bir duyurum olacak. Sınırsız yapabileceksiniz onu. Oo, güzel vurdu. Şu M24'ümüz nerede bizim?
Marked a location. Marked a location.
Alamadık, av kaldı. Avın da seviyesi düşük ya.
Reloading!
Adam uçtu. Bug'a girdi galiba. Vurmuyor ya. Çok sıktım adama.
Marked a location.
M24'e niye tıklayamıyorum?
Marked a location.
Tıklanmıyor ona. Tıklayamıyorum M24'e. Tuşların hepsi karıştı. Videoda gözükmesin diye sildiğim için pek alışamadım zaten kontrollerine. Çökme neredeydi falan diyorum. Çok değişik oluyor. Şu M24'ü almam lazım ya.
Killing spree for the red team! Marked a location. The red team is in the lead.
Tıklamıyor ona. Tıkladı. Hadi be.
Target down!
Tamam.
Expired! Cover me!
Hadi be.
Clear!
Tamamdır. O da güzel oynayacağımı zannetmiyordum ya. Uzun zamandır oynamıyorum.
I need a weapon.
Dönemedim. Joystick birazcık büyük kalmış. Dönemiyorum tam.
Clear!
Hadi be.
Target down!
Güzel. Bu kadar iyi oynayacağımı zannetmiyordum gerçekten.
Enemy down!
Nerede o adam? Şarjör, şarjör, şarjör. Tamam, güzel. Ona da vurdum. <laughs> Hadi be. O muhtemelen safe'te kaldığı için vuramadım onu. Onu da alırdım normalde. Güzel bir gameplay çıkıyor ya. Uzun zamandır böyle gameplay yapmamıştım. <laughs> Onu nasıl vurdum? Hadi be, o canını doldurmuş. M200 oynamayacağım ama aldım onu.
Expired!
Sıkmayın ya. Biz keskin nişancı oynuyoruz, adamlar Groza oynuyor.
The red team is about to win! Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Hepsi M24 oynuyordu. Ben başladım M24'e, onlar da döndü.
Kill!
Uf, güzel vurdum.
Killing spree for the blue team!
Buna güzel vurmak istiyordum ama. Bekle.
Clear!
Tamamdır. İnşallah ekran kaydı açıktır. Çoğunlukla böyle ekran kayıtları alınmıyor. Oyun birazdan error verir. Hadi be. Alın vurun onları. Otomatik olan biri vursun onları. Bu maç gitmesin. Hadi be. 16 leşimiz var. Güzel. Güzel oldu arkadaşlar. Uzun zamandır böyle gameplay yapmıyordum. Umarım ekran kaydı açıktır. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar duyurum var demiştim arkadaşlar. Açıklama yapacağım demiştim arkadaşlar. Açıklama şu şekilde. Bu etkinliği sınırsız yapabilmek için çoklu hesap açabiliyorsunuz. Tabi bilmiyorum, çoklu hesap herkes yapabilir mi veya bu kaldırılır mı bilmiyorum arkadaşlar. Çoklu hesap eğer ki açabilirseniz çok fazla hesapla birlikte aynı etkinliğe girip arkadaşlar Discord sunucumuzda paylaştık zaten. Discord sunucumuza gelip oradaki linke tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Çoklu hesapla birlikte alabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Denemedim arkadaşlar. Öyle bir şey yapmayı düşünmüyorum ama eğer ki sınırsız yapabilirim diye düşünüyorsanız alabilirsiniz. Bu arada geldi mi diye bakıyorum. 585 olmuş. 565 miydi? Onu bir bakmam lazım. Ekran kaydından bir bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 565 UC'm varmış. UC'm geldi bu arada arkadaşlar. Önceden mesajlar kısmından geliyordu arkadaşlar. İnternetten aldığınız alışverişler mesajlar kısmından geliyordu. Direkt geldi hesabım arkadaşlar. Bu güzel, sevindim arkadaşlar bu arada. 20 UC'mizi çıkardı, alabildik. Sizde de böyle gelebilir veya mesajlar kısmından gelebilir. Bir oyuna bir geçeyim arkadaşlar. Bu ekran resminde kalmasın.
Şu gördüğünüz gibi 585 yazıyor arkadaşlar. Mesajlar kısmına gelebilir. Gelmezse üzülmeyin arkadaşlar. Direkt oyunuza ekleyebiliyor. Biraz zaman geçtikten sonra arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun gibi daha çok bedava UC alma, sınırsız UC alma gibi videoları görmek istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu arada Discord sunucumuz linki açıklama kısmında, soranlar olmuş linki nereye paylaşıyorsun diye. Discord'da duyurular kısmında arkadaşlar. Burada Discord sunucumuzda UC çekilişleri ve UC turnuvaları düzenlenecektir arkadaşlar. Çok fazla katılım olursa Discord sunucumuzda çekilişler ve turnuvalar düzenlenecektir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.